Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir güneşli bir pazar gününe uyandık. Kahvaltı işini halledelim dedim. Çocuklar güneşli günü görünce attılar kendilerini dışarı, hep dışarıda bağırış çağırış oynuyorlar. Şu kahvaltı işini ben bir halledeyim. Bakalım, odunları kesip şimdi odunluğa yığmak gerek. Odunluğu bir temiz temizlemem lazım. Küçük bir odunluğum var ama temizlenmesi lazım yani. Oralarımı hallederim. Yoksa o aşağı gidip 2-3 tane marul mu dikerim bakacağım şimdi. Çünkü marul da dikmem lazım. Yağdı mı o aşağılara insem hemen şey oluyor. Islanıp mahvoluyorum İpek'le beraber. Bakalım şimdi bugün ne yapacağız? Bu kahvaltı işini aradan çıkarmam lazım. Aha, güzel bir kahvaltılık arkadaşlar. Patates kavurması. Soğanla bile kavurdum onu. Şimdi afiyetle birlikte uşaklarla bile çayın yanına mis gibi yiyeceğiz. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Günün devamında sizlerle yine görüşürüm arkadaşlar. Hadi bana sofrayı bir güzel kurayım. Afiyet olsun. Uşaklar, yemek hazır, gelin yemeğe.
Arkadaşlar palamutlarım geldi. 20 tane aldım. Böyle poşetlere sardım onları arkadaşlar. Tamam anneciğim, tamam tamam, bak balık var orada, balık. Arkadaşlar böyle buzdolabı poşetlerine aldım palamutları. Balığı böyle koyuyorum arkadaşlar. Ve dondurucuya atacağım şimdi bunları. Dün sipariş vermiştim. Bugün palamutlarım da geldi. Aha, böyle sardım. Ben içine boşaltıp da temizleyip de koymuyorum. Öyle tazeliği gidiyormuş. Ben sade bütün balığı atıyorum buzluğuna. Buzdolabının yani dondurucuma koyuyorum. Aldıktan sonra içini temizleyip de çıkarıyorum. Çünkü balığın içini temizlerseniz balık bayatlar. Ama içi onda durduğu sürece aynı ilk günkü gibi tazeliğini korur. Ben şimdi arkadaşlar mutfağımda biraz dağınık ama size palamutlarımı arkadaşlar böyle aldım. Hepsini poşete sardım. 20 tane aldım. Ve dondurucuma, bugünkü işim buydu. Dondurucuma atıyorum. Bu işi de hallettikten sonra odunluğumu temizlemeye gideceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz yine. Palamutlarım da biraz iriydi. Palamutlarım da öyle çok da şey değil, ince değil, çok da iri, kaba değil yani. Güzel güzel. Ekşilisini yap, tavada kızart, ızgarasını yap. Hepsi olur. 20 tane bu senelik yeter bana. Tanesini de kaçtan aldım derseniz, tanesini akşam eşim almıştı 60 TL'den. Ama o aynı büyüklükteydi. Bugün toplu olarak aldığımız için 27 liraya geldi tanesi. Hadi bunları yerleştireyim ben şimdi arkadaşlar. Şunların içine koyayım yine. Bunu yerleştireyim. Arkadaşlar böyle mi dizsem? <coughs> Böyle de dondurucuma gelişi güzel böyle diziyorum onları. Kışın rahatlık oluyor. Biraz yani tek tek alırsanız palamut aslında pahalı. 60 lira ama bütün aldık biz. 20 tane bir aldık. 27 liraya geldi tanesi.
Ne? Böyle dondurucuma onları koydum. Şu gözlere de birer tane atayım. Oralarda da dursun. Tam doldurayım bu gözleri. Heh, anneciğim ver bana. Aferin benim kızıma. Şurayı kapatayım. Aa, almadı bu bunu. Şu araya koyacağım bunu. Dondurucuda herhangi bir şey olmuyor. Zaten donduktan sonra kokuları birbirine de geçmiyor. Arkadaşlar dondurucu işimiz bu kadar. Kapat. Arkadaşlar odun kesme işine bugün başladık. Eşim orada kesiyor odunları. Ben de çalıları kesmiştim orakla, onları attım bu tarafa. Odunları yarıyorum. Sabah beri yardığım odun bu kadar arkadaşlar. Hiç imkanı yok, kaldırıp da vuramıyorum yani. Ama elimden geliyor mu? İdare eder, güzel gene yarmaya çalışıyorum. Birkaç tane de yarayım. Çok zor yani, hiç yapamıyorum. Yavaş yavaş eşim odunları keserken orada dedim ben de yavaş yavaş bir şeyler kendimce yapıyorum. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar şunu da sıkıştırdım baltaya. Bakalım gücümüzü, kuvvetimiz nasıl? Gel gel bu tarafa gel, keselim. Al sana. Bak benden kork Adem. Görüyorsun da oduna vurduğum gibi.
Artık
Ne?
motorla ağaç kesmeye yazayım kitabı.
Niye?
Görüm odun kesmiyor. Paralı.
Parala.
Cabası 250 lira.
Tamam. Adem bak bak. Bak şimdi. Varsay ki o sensin. Uy. O sen değilsin Adem.
Aa, bu da budak bir şey. Aa, Adem gel abinin yerde.
Haşim Mustafa da aldı geldi bu kasa. Bir yerden dedi aldım ama 26 mı 27 mi?
Kalamudu mu? Gel abinin yer. Gel hadi. Budaklı bu.
Çakmak yok.
O kenardaydı. Ha bu beli de ağacını ben yarar. Ben yarsam yarsam ha bu beli de yararım.
Çağrı.
Oğlum bu hep budaklı.
Hakan.
Onlar evde yok.
Nerede?
Onlar oyuna gittiler.
Çağrı. Hoca orada çakmak yok.
Budaklı ha bu beli daha güzel yarılır.
Kız nerede?
İpek uyudu, hiç uyandırma. Ha bunun ha bu budağını da motorla kes de.
Ya kıramadım ne yapalım?
Şu arasını bak, şu arasını kes. Onlar yarılma ya Adem. Yok ya yenge, hiç yaramayırım. Hiç yaramayırım da idare eder ama. Et yesem anca yenge, bunlar etle yarılır. Halil'e et mi yedirdin yenge? Halil'e et mi yedirdin bugün? Bundan patates kızartması yesen aa. Yok yok, yarılmayla. Aha. Yaracaklarımı attım oraya, düzlerini. Budakları sen yararsın Adem. Süpermen değilim ya. Ha bu ağaç daha değişik ha. İçi beyaz. Bu ne?
Arkadaşlar çok gürültü olduğu için telefonu kapatıyorum. Biz odun işine devam edelim hadi.